Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Özbek pilavı yapacağız. Malzemelerimiz e, tereyağı, tereyağı bol olması lazım. Tamamen tereyağı kullanacağım. Bir adet bütün tavuk kullanacağım ben. Siz e, parçalanmış tavuk göğsü veya kemikli de kullanabilirsiniz aynı şekilde. E, dört adet havuç, dört adet soğan. Şunlar da vardı böyle küçük, içine attık. Ve bir avuç yaklaşık iki baş kadar sarımsak kullanacağım. Burada sıcak suda ıslattığım üç su bardağı kadar e, pirincim var. Tabii ki tane kimyonum, kuş üzümüm ve olmazsa olmazımız kaya tuzu. Şimdi yapımına geçiyorum. Öncelikle tavuğumu istediğim boyutta doğrayıp e, tencere tereyağıyla koyup yaklaşık bir yirmi dakika tereyağıyla özleşene kadar pişireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar tavuğumuzu doğradık istediğimiz boyutta, yıkayıp tencereye koydum. Şimdi kendi suyunda bir müddet, yani yaklaşık yirmi dakika pişireceğim bu şekilde. Yalnız pişme esnasında tereyağını direkt koyacağım. Daha tadı lezzetli oluyor. Tereyağını neden bu kadar çok kullanıyorum? Çünkü e, pirinç pilavı ilave edeceğiz. Pirinç ilave edeceğiz. E, pirinç pilavı olduğu için fazla yağ ihtiyacı olacak. Arkadaşlar şimdi e, sebzemizi de doğrayacağız. E, yirmi dakika sonra ilave edeceğiz. Sebzeyi jülyen bir şekilde doğruyoruz. E, sarımsağı hiç doğramayı düşünmüyorum. Onu direkt koyacağım. E, havuç ve soğanı jülyen bir şekilde doğrayacağız. Evet, sebzemizi doğradık. Şöyle şu şekilde. Soğanımız da burada. Böyle iri iri, çünkü bunlar piştikçe parçalanacak zaten. Şimdi bunları ilave edeceğiz. Arkadaşlar yirmi dakika oldu. Tavuğumuz güzelce pişti. Şimdi sebzeleri ilave edeceğiz. Soğanımızı ekleyelim. Şimdi havucumuzu ve sarımsağı da ilave ediyoruz. Baharatlarımızı da beraberinde hemen koyacağız arkadaşlar. Kuş üzümü, tuzumuz ve tabii ki tane kimyonu ekliyoruz. Bunu güzelce bir karıştırıyoruz ve kapağını kapatacağız. yirmi dakikada arkadaşlar böyle pişecek.
Kapağını kapatıyoruz. Arkadaşlar yirmi dakika doldu. Şimdi pirincimizi ilave ediyoruz. Sıcak suda beklettiğim üç su bardağı pirincimi ilave ediyorum ve karıştırıyorum. Evet, üstünü çok hafif su geçecek kadar yeterli zaten. Suyun geçmesi yeterli hafif üstünü, çünkü pirincimizi ıslatmıştık. Bu su pirinç için yeterli olacaktır. Ee, kimisi piştikten sonra servise bir tepsiye koyup ters çeviriyor. Kimisi de bu şekilde alıp tabakta servis edebiliyor. Arzuya bağlı. Nasıl istiyorsanız öyle yapabilirsiniz. Şimdi bunu tekrar pirinç pişene kadar, yani suyunu çekene kadar e, pişiriyoruz. Evet arkadaşlar, pilavımız pişti. Özbek pilavımız. Şöyle göstereyim size, çok lezzetli gözüküyor gerçekten. Ramazan ayında misafirlerinize yapabileceğiniz bir yemek. Gerçekten tadı efsane. Afiyet olsun.